Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere bir tane site tanıtacağım. Bu site çok hoşuma gitti. Onun için sizinle paylaşmak istedim. Site ne işe yarıyor? Öncelikle onu söyleyeyim. Site burası. Sitede nasıl bir şey var? Mesela mesela para birimi. Mesela diyelim ki yirmi dolar şu anki güncel e, fiyatıyla beraber söylüyor. Diyelim ki yirmi dolar kaç Türk lirası? Ya da mesela yüz T L kaç dolar? Mesela sizin iki yüz elli T L'niz var. iki yüz elli T L'ye kaç dolar alabiliyor? Bir iyi tarafı daha var. O da şu veri boyutu. Mesela e, diyelim ki on gigabayt kaç megabayt yapıyor? Mesela hemen dönüştür diyorsunuz. Bakın sekiz bin seksen bir bin dokuz yüz yirmi para birimi. Mesela bakın. Mesela sizin elinizde ne var? Diyelim ki yirmi dolarınız var. Ben bunu yirmi doların e, şu anki bugünkü yani bugünkü mesela bugün ay kaçı? on sekiz Eylül Cuma iki bin yirmi. Bugünkü para birimiyle söylüyor. Günlük söylüyor bu. Mesela yirmi dolarınız var. yirmi dolar bugünkü parayla ne yapıyor? Bakalım. yüz elli bir T L para yapıyormuş. Yani şu an yirmi dolarınızı bozdurmaya çalışsanız yüz elli bir T L. E çok çok bunu belki kuyumcular, dolarcılar alırken, kuyumcular alırken biraz farklı olabilir ama bu güncel tutarını söylüyor size. Mesela diyelim ki elinizde beş yüz T L'niz var. Bunu e, dolar nerede? Doları bulalım.
Hı. Yok, bu değil. Olursa. Tamam, dolar bu. Mesela diyelim ki beş yüz Türk liranız var. Bunu kaç dolar yapıyor? Bakın görüyorsunuz. altmış altı dolar. Yani beş yüz T L'nin altmış altı dolar. Yani siz dört yüz boşluk bozdursanız altmış T L falan, altmış dolar falan gelir. Böyle. He, daha dönüştürme şeyleri de var. Mesela hız, güç, kuvvet. Ee, ben bu sitenin linkini videonun altına katacağım. Artı site Türkçe versiyonu var. Bakın bir sürü versiyonu var. Çevirme için. Site şu an site şu an e, Türkçe görüyorsunuz. E, bu site hoşuma gitti. Sizinle paylaşmak istedim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.